E, şimdi e, farklı bir üslup var. Böyle bir öfkesinden e, şey alan, e, cesaret alan, öfkesinden mutlu olan, e, galis, küfürbaz e, bir şey. Bu da acaba bir işin e, bir yeni rengi mi? Çünkü bakıyorsun sadece meydanda değil, e, sahada da insanların biraz ağzı bozulmaya başladı.
Şimdi bu kitle dönüştü bence. Bu açık, bu ilk hafta ile iki, ikinci hafta diye de ayırabiliriz. İlk haftanın ortasından itibaren başlayan yeni bir kitle var karşımızda. Bütün toplumun sempatisini kazanan, toplumun siyasetle ilişkili olmayan birçok farklı çevresinin destek verdiği ilk günkü demografi, benim de görebildiğim etrafımdaki arkadaşlardan, tanıdıklardan, gözlemlerden vesaireden gerçekten de siyasetle ilişkisi örgütlülük ilişkisi olmayan, bireysel bir ilişki kuran siyasetle ve birçok farklı noktalardan rahatsızlık ifade eden bir genç kesimden oluşuyordu. Liselilerin de yoğunlukta olduğu, üniversitelerin de yoğunlukta olduğu, profesyonel kesimin de yoğunlukta olduğu, iş mesai saati bittiği zaman evet gelip orada
Beyaz yakalıların.
Beyaz.
eyleme katılanlar. Fakat kanaatimce bunu yapılan araştırmalardan da algılayabiliyoruz. Kendi gözlemlerimizden de ikinci haftadan itibaren bu demografi değişmeye başladı. Şimdi ilk hafta Bilgi Üniversitesi bir anket yayınladı. İkinci hafta ise Konda ve Genar birer anket yayınladılar.
Bir de bir de Andy, onu da şey, bunlarınki
Ee,
N D R yaptı
de güzeldi.
N D R'ınki de
mı?
O da, onu, o da
fena değil.
her, her ikisi de, yani N D R'ın verilerini hatırlamıyorum şimdi ama Bilgi Üniversitesi ile Genar ve Konda arasında çok net ayrışmalar var.
güzeldi yani. Benzerdi, çok tutarlı hepsi birbirine.
Yani yaş oranı biraz daha yükselmiş, partileşme düzeyi daha fazla artmış. C H P, C H P açık ara diğer partilerden önde, genelde yüzde yetmiş beşe yakını C H P'yi en yakın parti olarak görüyor.
Bir özetlesene. Hayır, son seçimlerde oy verdikleri parti yüzde yetmiş beşte C H P.
Evet. Konda'nınkinde evet, yo yo yani
Yok, yüzde elli dörttü galiba.
Genar'da yüzde yetmiş beş, e, gerisi de T K P, S D P, İşçi Partisi, M H P.
yani kendini ideolojik olarak en yakın bulduğu ideoloji önce e, Kemalist Atatürkçü, sonrasında sosyalist e, bir ideoloji.
Ama o, tekrar söylediğimi bence altını çizmen lazım. Yani e, eylemin üzerinden süre arttıkça bu tablo ortaya çıkmaya başlamış yani.
Tam da bunu söylüyorum. Yani ilk hafta bu kitle böyle bir kitle değildi. İkinci haftadan itibaren e, meydan performansı, provası, geçmişi daha yüksek olan, öteden beri böyle bir e, şeyi arayan, bir hareket alanı arayan kesimlerin hakim olduğu bir yere dönüştü. Böyle bir yere dönüştüğü andan itibaren de anlam kaybına uğradı. Bu anlam kaybı bir duyarlılığı ifade etmenin ötesine geçti. Bir siyasi talepte bulunmaya, bu siyasi talep yerine getirilmeyince de siyasi bir dayatmada bulunmaya dönüşen yeni bir e, siyaseten katı, sert bir kitle oluştu karşımıza. Şimdi siyaset ve toplum böyle bir e, zaman içerisinde evrilen, evrimleştikçe de, evrildikçe de siyaseten sertleşen, daha örgütlü yapısı ön plana çıkan bir hareketle nasıl yüzleşebilir? Bu meseleyi nasıl çözebilir?
Bu saatten itibaren mesele artık çevre değil. Ama yine de bu işi çözmek için kaynağına inip çevreyi çözmek lazım. Şimdi bu yapılan diyaloglardan sonra, görüşmelerden sonra iktidarın bence yapabileceği en makul şey hem kendi pozisyonunu muhafaza etmek hem karşı tarafın duyarlılığına hitap etmek için bir referandum çağrısı olabilir. Bu mahkeme kararını beklemek olabilir. Görüşme ve diyalog olabilir. Bunların hepsi denendi. Eğer bunlardan sonra bile bu mesele e, sönmüyorsa bu artık bir duyarlılığı ifade etmekten öte e, kazanılmış mevziyi ne olursa olsun terk etmemeye yönelik bir direnç var karşımızda demektir. Bence bu bu ayrışma çok önemli bir şey. Yani bakın e, bugünkü e, Taksim Dayanışma Platformu bildirisinde benim sorumlu bulduğum şey mücadeleye devam kararı değil. Bir mücadele ivmesi oluşmuş. İktidar partisiyle sıkıntısı olan birçok çevre bu e, protestolara destek vererek bir büyük kitlesel duyguyu harekete geçirmiş. Bu kitlesel duyguyu yedeğine alarak mücadeleye devam kararı verebilir. Ama somut bir yer üzerine çıkan bir problemde o yerde durmaya devam ederek değil. Herkes başka türlü eylemlerle, protestolarla, bu duyguyu ayakta tutarak bu mücadeleye devam kararı verebilir. Ama meselemiz eğer Taksim Gezi Parkı'ysa, Taksim Gezi Parkı bir duyarlılığı dile getirmekten öte benim de kişisel kanaatim bu saatten sonra bir işgal yeridir orası. Ve bu işgali sonlandırmanın yollarından birisi meşruiyetini yok etmektir oranın. Çünkü şunu hatırlayalım. Yani bu harekete Taksim Gezi Parkı'na birilerinin gelip karargah kılıp, karargah kıldıktan sonra da bir sürü farklı hesapların görülmeye başlandığı bir mevzi haline getirilmesi sürecinde çok e, nasıl söyleyelim demokratik duyarlılıkla hareket eden, vicdanın sesini dinleyen bir sürü sanatçı, aydın, demokrat, liberal kesim oldu. Bunların aslında bu eylemlere, bu meşruiyet aktaran, kitleselleştiren de bu çağrılar oldu. Tabii. Yani eğer evet. herhangi bir siyasi kimliği olmayan sanatçılar e, yıllardır Türkiye'nin karşılaştığı bütün demokrasi badirelerinde demokrasi yanında saf tutan aydınlarımızın, e, eylemcilerin yanında duran tutumları olmasa toplum bu harekete bu kadar büyük meşruiyet atfetmezdi. Uluslararası çevreler de bu kadar büyük meşruiyet atfetmezdi.
Anarşi diyecekti.
Bu kitlede yeni bir şey görüldü. Demokratik bir duyarlılık görüldü ve desteklendi. Şimdi bugün bu saatte bu işin artık demokratik duyarlılıktan çıkıp bir restleşmeye, hükümete yönelik bir kalkışmaya, gerekirse bunu ne pahasına olursa olsun sürdürmeye dönüşmüşse bence bu meşruiyeti aktaranların boyun borcudur bu meşruiyeti geri almak. Yani nasıl dün bu meşruiyeti sen aktardıysan, son iki cümleyle bitiriyorum Mustafa abi.
Okey. Şimdi
Bu meşruiyeti geri alman lazım. Bir meşruiyet boşalmasına dönüşmesi lazım ki bu işin.
Bunun anlamsızlığı ortaya çıksın.
Nitekim, nitekim onu onu yaptı pek çok insan da.
Çok nadir.
Art, art, yo yo çok çok insan yaptı yani başlangıçta hadi gidelim diyenlerden önemli bir
Yani
Yok, şu anda bu
bölümü.
İsmet Bey şunu kastediyorum.
yeni durumu söylüyor.
Diyorum ki şunu,
Ya bu iki günlük durumu diyorsun sen artık.
İşte son birkaç gündür yapılıyor bu çağrılar.
şunu söylüyorum. Bakın çok net bir coşkuyla.
Hadi yeter artık bitirin gelin evinize falan.
Cem Boyner yaptı bir net bir şekilde.
Yo yo.
Halit Ergenç yaptı, başka bir pek çok insan yaptı.
Çok.
Halit Ergenç yapmadı
Şimdi bakın
Tabii
henüz.
benim ya benim söylemeye çalıştığım şey şu.
başbakanlık çıkışında yaptı.
Ee, birileri bu eylemlere destek çağrıları atarken birilerinden bir çağrı beklemediler. Coşkuyla meydana atıldılar ve çok yüksek e, volümlü duyarlılıkla hareket ettiler. Direnişi selamladılar, dünyayı bu direnişi selamlamaya davet ettiler. Bütün bu demokratik duyarlılığın bir şeye dönüşmesi için ayakta alkışladılar. Burada bulunmayan çevrelere buranın ne kadar masum bir yer olduğunu temin etmeye yönelik e, hesabını veremeyecekleri, emin olamayacakları bir sürü çağrılarda bulundular. Aynı coşkuyu beklememiz gerekir şu anda. Artık burası öteden beri bir Kasım'larda, işte bir Mayıs'larda, yirmi yedi Mayıs'larda neyse hangi fırsat çıktıysa meydanlara dökülen kitlenin denetimine geçmiştir burası. Bir meşruiyet yitimine uğramıştır ve bence beklenen tek şey de oraya bir polisiye müdahalenin tekrar hem uluslararası kamuoyunda hem içerideki belli toplumsal kesimler nezdinde hükümeti zora sokacak bir moment oluşturup oluşturamayacağına dair bir beklenti harekete geçirmektir.